Çocuklar herkese merhaba. Bakın artık Miraç arabasını kendisi kullanmayı öğrendi, biliyor musunuz? Yolda şu an kendisi arabasını kullanıyor. Ben hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Anneciğim tut direksiyonu. Araç geliyor mu? Hayır, şu an araç gelmiyor. Hadi gel bakalım. İleriden sağa döneceksin, tamam mı Miraç? Yolun ortasına geçmiyoruz. Sağdan sağdan devam ediyoruz. Evet çocuklar, gördünüz mü? Bakın kendisi döndü, ben müdahale etmiyorum. Efendim? Samet gelecek anneciğim. Şu an kendisi sürüyor Miraç arabasını. Ah hadi sür anneciğim. Miraç akülü arabasını artık kendisi sürebiliyor. Çok güzel bir şey çünkü artık ben onu sürmüyorum. Oturuyorum kendime, o da arabasını güzel güzel sürüyor. Yoksa buradan habire Miraç'ı takip etmek çok zor oluyordu. Evet. İleriden sağa döneceksin Miraç. Hadi git bakalım. Aferin sana çocuklar, görüyor musunuz? Ne kadar güzel sürüyor. Bana bakar mısın bir? Geri gelmeyi biliyor musun? Vitesi geri al bakalım. Heh, şimdi geri git bakalım. Bakın geri de gidebiliyor. Şimdi ileriye gel. İleri al vitesini ve bana doğru gel Miraç. Miraç bana doğru gel. Gel hadi. Oo, vitesi önüne aldı ve ileriye doğru <laughs> gidiyor arkadaşlar. Ne el sallıyor. Miraç çarpacaksın. Aa, önüne bak. Arabamızı kullanırken önümüze bakıyoruz değil mi?
Oyuncak kurulmuştu. Baba tamir etti.
Evet çocuklar, bizim anahtar yerimiz kırılmıştı. Bir süredir süremiyorduk ve biz oraya yeni bir aparat aldık. Şu an kullanabiliyoruz. Miraç biraz hızlandırayım mı aracını? Bakın çocuklar, biz buradan hız ayarından hızlandırdık. Şu an 3 hızında. Hadi bakalım sür. Çok hızlısın, yetişemiyorum Miraç sana. Çocuklar ben Miraç. Miraç dön gel hadi bakalım. Dön Miraç. Anneciğim geri gelir misin? Benim Miraç'ı durdurmam lazım. Geri gelir misin Miraç? Evet şu an.
<laughs> İlla seni durdurmam lazım değil mi?
Ne?
Tamam dur, çarpma bir yere. Aferin sana. Aferin. Tamam. Bakalım burayı dönebilecek mi Miraç? Ve döndü. Çarpmadan döndü bir güzel. Aferin sana Miraç. Çocuklar sizler de sürebiliyor musunuz akülü arabanızı? Kaç yaşında öğrendiniz? Biz bunu 6 ay önce aldık Miraç. Yeni yeni böyle tam güvenle bırakabiliyoruz. Yoksa şuralara çok çarptı Miraç. Anneciğim ben sürmüyorum. Direksiyonunu bırakma. Direksiyonu neden bırakıyorsunuz? Siz ne zaman öğrendiniz çocuklar böyle serbest akülü araba kullanmayı? Yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Suyunu mu içiyorsun? Kime el sallıyorsun? Bir şey göremedim ben.
Eda.
Eda var mı orada? Oo, içtin mi suyunu? Ne diyordun su içerken? Ne diyordun Miraç su içerken? Aferin. Suyumuzu alalım. Hadi sür bakalım birazcık daha. O, geri gidiyorsun, önüme doğru gel. Nereye gidiyorsun? Sakın çarpma. Ne oldu?
Dedeme sinek geldi.
Sinek mi? <laughs> Çocuklar Miraç'ın gözüne sinek gelmiş. Hadi sür bakalım. Şu an sıkıcı bir şekilde sürüyor. Anam bak kedi varmış burada Miraç. Ay. Pisi pisi merhaba. Miraç geri gel anneciğim. O tarafa gidecek misin? Suları her şeyi benim elime verdin. Arabanı boşuna mı kullanıyorsun Miraç? Şunu alır mısın? Miraç beni bekler misin? Anneciğim şunları alır mısın? Ben bunları taşıyamıyorum. Anahtarı da al.
Anne ben kendim sürüyorum.
Hayır bunu süremezsin. Dün gördüm. Bununla sürünce çarptı. Sen kendin sür daha iyi. Çocuklar, siz akülü arabamızı beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara bekliyoruz sizleri, olur mu? Miraç, sen beğeniyor musun arabanı?
Anne bak.
Ne oldu? Evet çocuklar. Miraç arabasını keyifle sürüyor. Oh, ne ala. Bakın burada da kocaman bir iş makinesi var. Hadi geri dön anneciğim, geri dön, yola çıkmıyoruz. Araçlar geçiyor buradan. Geri döner misin?
Bizim oradan dönemeyiz. Orada yol çalışması var. Araban orada zarar görebilir. Şimdi geri dönüyoruz. Hadi bakalım. Aferin sana. Böyle hemencik söz dinliyorsun. Geri dön şimdi bizim sokağımıza. Evet. Tamam. Aferin. Dikkatlice.
Beni döndürsün.
Tamam, sen kendin dönebilirsin. Vitesi ileri al. Şimdi bir daha vitesi geri al. Sakın gitme oraya. Sakın düşme oradan. Ama şimdi döndürmen lazım direksiyonu. Öteki tarafa. Geri al vitesi, geri al vitesi. Vitesini geri al Miraç.
Buradan olmuyor.
Buradan dönemiyor musun? Alan çok mu dar? Vitesini ileriye geri alırsan dönebilirsin anneciğim.
Oradan gidiyorum, burada olmuyor.
Çocuklar bakalım Miraç buradan çıkabilecek mi? Eğer sağa sola dönerse çıkabilir bence. Dur anneciğim, dur dur. Dur. Nereden döneceksin? Tamam, ben seni çıkarayım buradan. Ben yardımcı olayım sana bak. Şimdi çocuklar, ben Miraç'a nasıl yardım edeceğim? Beni iyi izleyin. Bakın buradan kullanıyorum. Şimdi şuraya basalım. Evet. Şimdi Miraç'ı buradan nasıl çıkaracağımı göstereceğim size çocuklar. Dur anneciğim. Şimdi bir yandan video çekip bir yandan çıkaramadık ama bitti şu an. Evet, Miraç'ı çıkardık buradan. Döndü Miraç çocuklar. Alan dar olduğu için kendisi çıkamadı biliyor musunuz? Şimdilik görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.